Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Los Angeles Galaxy ve New York City F C arasında oynanan maçlarda genellikle ev sahibi takımın galibiyeti gözlemlenmekte, bu durum belirgin bir trendi işaret ediyor gibi görünüyor. Ancak, New York City F C'nin son maçları incelendiğinde, dikkate değer bir kazanma ivmesi görmekteyiz. Ayrıca, La Galaxy son zamanlarda bazı iniş çıkışlar yaşasa da genellikle evinde güçlü bir performans sergiliyor. Toplam gol sayısı konusunda da bu iki takım genellikle yüksek skorlu maçlar ortaya koyuyor, bu durumda gol yönünden zengin bir maç izleyebileceğimizi düşündürmüyor. Ancak her iki takımın da son maçlarında attığı gol sayısının yüksek olduğunu unutmamak gerekir. Tahmin M S bir Win, iki nokta beş üst oran iki nokta yirmi altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.